Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size büyük bir açıklama yapacaktım. O yüzden bu video çektim. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır hiç video falan çekemiyorum. Çok kişi yani niye video çekemiyorsun? Öldün mü? Kaldın mı? Ya da keşfet kapalı, biraz moral falan filan, video çekme morali gelmiyor. Oyun oynayamıyorum. Uzun zamandır oyunda olmuyorum. iPad gittiğinden beri yani öyle çok da oyun oynayamıyorum. T D M atamıyorum. Yayın açamıyorum. Tabii iPad varken de maalesef videolarımız da çok izlenmiyordu ki ben de çok video atayım. Arkadaşlar şöyle bir telefonumda sorun var. Çoğu kişi bana abi sen vallahi hiçbir zaman video çekemiyorsun, yok işte falan filan bir şeyler diyorlardı. Şimdi bakın arkadaşlar, benim telefonumda ekran süresi diye bir sınır var. Şimdi telefon burada böyle bak gözüktüğüne bakmayın. Böyle bu kadar oynamıyorum. Fark ettiyseniz bir sınırım var. Gördüğünüz gibi bir saat sınırım var. Ama ben telefonu bug'a soktum ve e, yine oynayabiliyorum, tamam mı? Burada sınırlar falan filan bir şeyler var böyle. E, o yüzden böyle telefonun bazı yerlerini kullanamıyorum. Ha, bu arada cihazın çok iyi diyorsunuz da bazı kişiler çok cihazın senin falan süper falan diyorsunuz da arkadaşlar. Bakayım. Şimdi bu telefonun şey olması lazım. Bilgiler bölümünde size bir şey gösterecektim. Hakkında parçalar. Gördüğünüz gibi bunun bataryası orijinal değil, ekranı da orijinal değil. Yani arkadaşlar telefonun falan filan çok iyi diyorsunuz da çok feci ısınıyor yani. Soğutucu olmayınca falan çok kasıyor. altmış hertz altmış F P S falan diyorsunuz da o kadar iyi değil. Neyse işte arkadaşlar böyle sorunları var ve yok. Bakın ekran süresi tamam, yine onu hallettik. Ama telefonda App Store diye bir şey yok. Gördüğünüz gibi bakın. Hiç böyle başka sekme yok. App Store yok şu an fark ettiğiniz gibi. O yüzden App Store maalesef olmadığından güncelleyemiyorum hiçbir oyunu. O yüzden arkadaşlar App Store olmadığından hiçbir oyunu güncelleyemiyorum. Şu an P U B G mesela değil. Gördüğünüz gibi. Yani babam da ekran süre parolası değiştir. Bak örneğin ekran süresinin parolasını değiştirmem gerek ki yani ekran süresini kapatmalıyım ki App Store gelsin. Ama maalesef tabi burada da bir yirmi bir parolası gibi. Örneğin sallayalım, bilmiyorum çünkü altmış dakika sonradan gidiyor ve babam bunun parolasını yapmıştı ve şu an unuttu. Yani kısacası sıçtık. Şimdi telefonu sıfırlamam gerek diyelim örneğin. Gel abi direkt buraya gel, tüm içerik ayarları falan filan sıfırla diyorsun abi. Sıfırla dedik, ekran süresi diyor. Yani imkanı yok, sıfırlayamıyorsun.
Yani kısacası yani yapacak bir şey yok. Ya iPad gelecek ya da sıçacağız yani. Başka iPad gelse onun da şifresini unuttuk. Oğlum, ulan iPad'in de ekran süresi parolası şifresini bilmiyorlar. Kısacası iki cihazda gitti yani. Düşünün arkadaşlar, şu an yani sinirden patlamak üzereyim. Uzun zamandır ailem tarafından psikolojik olarak ve rahatsızlık yani görüyorum. Ee, ailem yani çok kişi diyor ki abi senin cihazın var, iPad'in var, kulaklığın var, parmaklığın var, soğutucun var. Daha ne bok istiyorsun amına koyayım diyorsunuz. Bakın arkadaşlar, benim ailem çok kötü bir aile. Yani kötü derken ailem tarafından her zaman bir baskı, bir ders baskısı, bir hayat baskısı altındayım. Çok kişi belki de günde bir saat çalışmıyor, bilmiyorum. Çalışanlar vardır. Yani çalışmayanlar olarak söylüyorum. Çoğu kişi yani bana benim şu an yedide çoğu kişi hiç çalışmıyor ve oyun oynuyor. Ama ben bir saat oyunda bir saat oyun oynadığım zaman ailem benim tepeme geliyor ve ben ailem tarafından şiddet ve hakaret duyuyorum. O yüzden arkadaşlar moral olarak yerlerde oluyorum ve size videoda çıkaramıyorum. Ee, elimde imkan olsa size çok video çıkaracağım. Yeni güncelleme de yok. Maalesef V S de atamıyorum. Örneğin Furkan diyeyim, istek atayım. Yeni güncelleme. Yani hadi bari güncelleme dese, güncelleme olsa oynanıyor zaten. Yani iPad'im de yok artık, ne bok yiyeceğiz bilmiyorum. iPad'in de şifresini unuttular. İki cihaz da gitti şu an elimden. Kısacası yani kendimi bok gibi hissediyorum. Çok kişi bana yok neymiş türeme falan filan diye küfür edip Cross bana küfür etmiş. Kendisini bir şey zannediyorlar zaten. Bakın arkadaşlar, elimde bir imkan olsa, benim oynayabilecek bir zamanım olsa ve bu oyuna emek vereceğim zamanım olsa ben ben bu öyle penç penç deyip bana sallayanlara ben feci sallarım da piyasadan. Bu P U B G piyasasındayız, yok sen nereden geldin falan filan diyenler var. Yani cidden acımam da zamanımız yok maalesef. Ee, yeni oyuna fark ettiyseniz Mystic falan geldi. Royal Pass geldi. Güncelleyebilsem Royal Pass'i de alacağım. Royal Pass'i alacaktım. Mystic'e beş K basacaktım. Şey indirim çıkarsa böyle yüzde otuz kırk falan. Şey alacaktım. Seri katiller, işte ölüm duyurulu falan. Bir sürü şey alacaktım. iki üç tane set alacaktım amblemle. Emojili. Böyle değerli çelik asker falan alacaktım ama maalesef M dördü de dört level yapacaktım ama işte böyle bir sorunla karşılaştık. Ee, bir şey ara Firavun arabayı da alacaktım bayağı ucuya basıp. Maskaraya basmayacaktım ama. Çünkü maskaraya her bastığımda zarara giriyorum. Yani kısacası arkadaşlar bana çoğu kişi böyle cihazını ye, aileni ye, daha ne bok istiyorsun tarzı kelimeler kullanan arkadaşlara şimdiden açıklama olarak bunu söylüyorum. Vallahi arkadaşlar Furkan, Meruş hepinizi çok seviyorum vallahi. Hepinize de çok oynamak isterdim.
Ama maalesef böyle bir imkanım yok. Ee, o burada Orta Doğu olduğuna bakmayın, Avrupa'ya bile bile çekemiyorum. Yani şu sırf sunucu yüzünden. Yani çok saçma bir ayar yapılmış. Avrupa'ya değiştirdiğin an otomatik rankın düşüyor. Çok saçma bir sistem. Gördüğünüz gibi. O yüzden çok saçma. Yani arkadaşlar kısacası yani elimde imkan olsa size yine video çıkarmaya çalışırım. Ya da videolarım tutsa. Ama hiçbir videomuz maalesef tutmuyor arkadaşlar. Bin izleniyor. Ben illa ses kullanmak zorunda mıyım böyle? İlla keşfet sesi kullanıp dilenmek zorunda değilim. İlla benim videolarımı niye beğenmiyorsunuz? Benim videolarımı yok. Sonra diyorsunuz ki niye prim kasıyorsun abi? Kardeşim bana Best Felix diye bir tane çocuk vardı. iki bin aboneyken ben ona demiştim ki gel V S atalım. Sonra çocuk gelip bana sallamıştı. Demişti işte fark yedin. Lan beşe üç beni yenmişti iki yüz elli M S'te ben arabada oynarken. Şimdi gelmiş on bin abone olmuş prim kasa kasa. Bütün videolarını da sallıyor bir şeyler. Diyor işte benim videolarımı niye beğenmiyorsunuz? Ben işte sen ne yaptım oğlum size niye abone olmuyorsunuz falan. Dileniyor dileniyor. Lan arkadaşlar ben de dilenmesini bilmiyor muyum? Geleyim ben de mumya yok ben de mumya deyip, deyip Modga gibi dileneyim abi yüz bin abonem olsun. Yani bir amacı yok. Ben size burada video çıkarmaya çalışıyorum. Emek veriyorum ama yani videolar tutmuyor. Yapacak bir şey yok. Yani şimdi dilensek keşfete çıkıyor. Yani şimdi bir yandan da dilenmek aptalca yani gidip de ben de mumya yok ben de mumya yok diye Modga'nın sesini alabilirim. Ee, en azından bak Meduş da emeğiyle yapıyor ama keşfete çıkıyor sonra son zamanlarda. Ben de o kadar video atamıyorum tabii ki. Yani beş yüz seksen video var hesapta ama yani videoların hiçbiri tutmuyor. Tutsa böyle her video eskisi gibi on bin izlense eski iPad'imdeki gibi. Şu an belki de, belki de bir elli bin abone olabilirdik. Belki de genç yeteneğiz. Nereden bileceğiz? Çok çok genç yetenek var ama hiç, hiçbiri fark edilmiyor. Bu arada arkadaşlar benim tanıdığım bir e, babamın arkadaşının kızı P U B G, P U B G Mobile yetkilisiymiş. Bilmiyorum, belki ondan bir V S isteyeceğim. Şey P M B L görevlisi. Şey isteyeceğim ondan, böyle e-sporcular falan varsa tanıştırmasını, bir de belki bilmiyorum bu alt derece sporlar, mobile e-sporlar varsa böyle katılmak için ona böyle araştıracağım, soruşturacağım. Bu eğer güncelleme ve iPad işini halledersem. Arkadaşlar bu açıklama biraz uzun oldu ama cidden sizden yani, e, yani kendimi kötü hissediyorum. Sizden bir destek bekliyorum. Yayın yapmaya devam edeceğim ama her yayın yaptığımda keşfet gittikçe daha kapanıyor. Ee, size T D M videoları atmak isterdim şu an, en azından T D M elimden gelmesini isterdim ama hiç kimseye istek atamadığım dolayı T D M'de atamıyorum. Arkadaşlar umarım şu işi hallederim. Babam da unutmuş diyor. Allah çarpsın unuttum diyor. Vallahi şaka yapmıyorum diyor. Allah bu ay en az bir bakın yani şuna bak şuna abi. Genellikle burası altı yüz. Şurası da iki yüz seksen bin yirmi mi neydi yani. üç bin basacağım, şuraya kadar basacaktım.
Arkadaşlar yani şu an çok saçma bir şey yörüngenin içindeyim. Vallahi destekleriniz bir saniye. U C şeyine bakayım ne kadar bir materyal. Gelişim paketi malzeme. Evet bakın şuradan iki materyal alıp hemen fullleyecektim M dört dört levele. Bakın arkadaşlar T D M'e geri dönmek istiyorum. Hem size Erangel hem T D M atmaya çalışıyorum. Ee, Sezer gibi videolar atmak isterdim, handcam falan. on bin abone de on beş bin böyle bir elli bin abone olsaydım. Bakın arkadaşlar elli bin abone olursam ya da böyle bir yüksek bir yirmi bin otuz bin abone olsam ya da böyle ne bileyim yüz bin olacağımı hiç inanmıyorum. yüz bin tabii herkesin hayali. Öyle bir abone olursam zaten e, handcam filan facecam videoları gelir. Handcam yine gelir ama iPad'im olduğu zaman gelirdi. Şu an gelme imkanı yok. Çünkü ikinci bir telefon ya da bir ekranım yok. Bilgisayar almayı falan düşünüyorum. Lise zamanlarında böyle bir babamlar izin verirse. Çünkü şu anda ortaokul zamanındayız. Ve L G S yaklaşıyor. O yüzden zaten imkanım yok yani. O yüzden arkadaşlar yani böyle büyüdüğümde biraz belki ne bileyim belki yüksek bir aboneye ulaşırsak Sezer tarzı videolar çekebilirim ama iPad haliyle böyle. Doğukan Bani bir v dört tarzı böyle ek-, yukarıda bir ekran altta bir v dört videoları falan filan. Düşünüyorum. Ama arkadaşlar bilmiyorum yani. Belki genç yetenek olabilirdik. Böyle bilmiyorum. Ya şimdi çok şey böyle kimsin falan filan deyip sallamış cross muros. Az önce gördüm yorumlarını. Bak yani cidden diyorum. Oğlum bakın. Harbi acımam lan. Bak bak ben çok T D M C hiç elimi ısındırmadan iki hafta oynamıyorum öyle giriyorum. Bakın arkadaşlar ben bu oyunu haftada bir giriyorum son zamanlarda. Çünkü ekran süresini bug'a sokmak falan bayağı uzun sürüyor böyle. Günde bir otuz kırk dakikanı alıyor. Yani o yüzden böyle bayağı uğraştırıyor. Hmm, yani kısacası arkadaşlar çok saçma bir yörünge. Umarım yani ne bileyim arkadaşlar ya. Destek verirsiniz. Ben de yani bana moral oluyor yorumlarınız, like'larınız da yorum yazmanız önemli. Böyle yorumlarınız falan. Son zaman bak bugün mesela kırk abone kaybettik yani. Yani YouTube mu yapıyor abi? YouTube diyelim yani istesem abone satın almak falan. Yani benim amacım size kaliteli video çıkarmak, anlıyor musunuz? Beraber oynamak. Tabi zamanında size daha çok emek veriyordum. Şimdi emek yine veriyorum ama hakkını almadığından dolayı moral diye bir şey kalmıyor. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Destek vermeyi unutmayın. Vallahi şu yerlerdeyim yani moral olarak. Umarım şu güncelleme işini ve App Store işini hallederim. Ekran süresini hatırlamazsak da yani telefonu sıfırlayacağız falan filan. Böyle değişik olaylar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.